Atilla Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kafa topunda 3 mü 4 mü bilmiyorum bölümünü çekeceğiz. Yanımda Ali var. Ali ile oynayacağız. Evet, çok güzel. Evet Ali. Evet Ali çok seksi bir şey yapmış.
Ama 3 el yaptım yine.
İyi Ali. Ogo TV Ali arkadaşlar ve ilk golünü attı. Evet, sen kaleleri niye büyük yapmadın? Sen kaç saniye yaptın?
3 el yaptım ama Atilla. Birinciyi ben kazandım. İleriydi.
Ogo TV Ali arkadaşlar, göründüğü gibi. Seni bu sefer alacağım. 15 saniye mi? Zıkkım hadi. Al götüne girdi. Bu sefer ben kazanacağım. Yes, come on bitch. Lan durma lan kalende. <laughs> 1-1. Evet, reklam. İleri devam.
1-1 oldu, hadi bak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ah, ah, ah. Hadi bakalım. Ben niye burada başlıyorum?
Hı.
Aa.
Yes.
Bak bunlar ne ki?
Hayır ya, niye küfür ettin? Mal, ne yaptın?
Right, E, E, E.
Mal mısın sen ya?
Tamam.
Ne oldu lan?
Berabere gol atan kazanır.
Aa! <laughs>
<laughs> Bekle arkadaşlar, ben de reklam çıktı. Arkadaşlar Apple olduğundan reklamları bazen uzun oluyor. Gıcık oluyorum ben ondan. İleride. Bu arada dikkat edin arkadaşlar, hani bir toplar gelebilir böyle küçük küçük.
Özür dilerim. Kafa topunun serisi devam edecek arkadaşlar.
Tabii siz isterseniz. Bekle lan sen.
Lag'dan aldım. Lag'dan aldım.
Aa. Bu da son maç herhalde, değil mi?
Evet, bu son maç. Acaba kim alacak? Çok merak ediyorum.
Alan kazanıyor. Alan kazanıyor ve let's go baby go.
Ya sen ciddi misin?
Aa. Aa.
Hadi.
Aa. Amına.
<laughs> Aha girdi. Hadi hadi. Aha beraberlik. Hayır.
Öyle durma ya.
<laughs> Hayır. Hayır. Fuck. Ne oldu lan?
Bağlantım koptu.
Oh my god.
Ama berabere sayılıyor bana ne?
Hayır. 3-2 yendim.
Mah yani geri zekalı bağlantım koptu hep senin yüzünden.
Yapacak bir şey yok.
Yeni maç açıyorum.
Ya aga zor düzgün kaleler büyük olsun biraz. 100 olsun.
Tamam.
Evet benim dıkınmam bitti. Hadi lan.
Gönderdim.
Kabul ettim.
Mongol mongol mongol.
Gel bakalım. Ya yine küçük la bu kaleler.
Vay şerefsize o şerefsine kalmış. Arkadaşlar ben kötü oynuyorum yani Ateş'ten kötü oynadım. Galibiyetim mağlubiyet.
Hayır arkadaşlar çok iyi oynuyor, şimdi oynayamıyor.
Yalan söyleme oruç. Bak Ate bana söyletme şimdi geldiğinde.
Hayır ben bu videoyu atarım.
Tamam.
Evet. Evet Ali'den gol gitti.
Ali burada gol oldu.
Evet. Güzel yaptı arkadaşımız. Lan! Lan! Hayır! O gol nasıl gitmedi? Bitti. Evet birinci maçı babanız kazandı her zaman gibi. Hı, geldi. Yes motherfucker. Ya bitch. Oo! <laughs>
Tamam.
Evet malsın. Daha yeni öğreniyor çocuk ya.
Lan bir WhatsApp'tan konuşmayın ama. What the fuck up bitch.
Ay yalana gel. Oha bendeki MS'ye gel. 250 MS.
Bende hiç yok. Sen bağlantı problemi geri zekalı.
Oo! <laughs> Golü içinden attım. Videoyu izlediğinde görürsün. Oha.
What the fuck up bitch. What the fuck?
Motherfuck.
What the fuck?
0 saniyede. <laughs>
WTF. Kaç dakika oldu kanka?
Bakıyorum. 6 dakika dur Ali, ben kuruyorum odayı. Oba TV maç yap.
Arkadaşlar Webtekno bize para vermedi. Tüm YouTuber'lara verdi, bize vermedi. O yüzden bilmiyorum ya.
Bize neden para vermedi? Biz ünlü değiliz çünkü abi.
Biz fakiriz ya. Kaç elli o adam. Ya abi ben böyle oynamam ya.
<laughs> Oha!
Oynamam.
<laughs> Nasıl girmedi lan? <laughs> Senin ayakkabın var ya, ben de havada uçuyordu kardeş. <laughs> Oo! <laughs>
<laughs>
Top mustu ya.
He, yapacak bir şey yoksa saldır uzaktan, kaç tuzaktan.
Saldır uzaktan, kaç tuzaktan. Fuck.
You bitch everyone fear do.
Tirdi. Sen ciddi misin ya?
Abi bana nasıl para vermem. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ogo TV'ye de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese buradan selamlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.